Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili mini mini birler, çalışkan yediler. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz bakalım? Umarım keyifler yerinde. Her şey yolunda tıkırında gidiyordur. Seninle bugün çok mük bir ders yapacağız. Tam sayılar yeni nesil soru çözümü. Tamamı yeni nesil, yepis yeni nesil. Fırından taze sıcacık çıktı ve sizlerle beraber bu soruları çözeceğiz. Tabii ki de çözmeye başlamadan önce hemen şuracıkta ya da buracıkta abone ol butonlarına basılsın. Like'lar atılsın ve başlayalım değil mi? Çünkü abone olmadan izleyenlerin olduğunu duyuyorum. Bu şekilde duyumlar, haberler alıyoruz. Dolayısıyla onu söylemek istiyorum ki abone olmanız gençler bizler için çok önemli. Verimli, değerli bir sezon geçirmeniz açısından da sizler için önemli. Çünkü bu seriye 7. sınıf ders anlatımlarımıza, soru çözümlerimize devam edeceğiz. Bunları kaçırmadan sizler de takip edip ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla sizler açınızdan da çok faydalı olacaktır bu videolar diyorum ve seni şöyle ders ekranıma alıyorum. Karşımda başlığı gördün. Tam sayılar. Soru çözümü yapacağız. Hem de yeni nesil soru çözümü. O zaman ne diyoruz? Hazır mıyız? Hazırsak başlayalım. Şimdi bak başlayalım. İlk sorumuz bir ilde demişiz ki hava sıcaklığı saat 19 itibariyle artı 3 derece olarak ölçülüyor. Tamam. Bu ilde sıcaklığın her saat 2 derece azalacağı bilindiğine göre saat 23.00'da hava sıcaklığı kaç derece Celsius olur? Kaç derece olur diyelim biz buna. Kaç derece olur? Tamam. Celsius çok da kullanılıyor mu? Kaç derece Celsius kullanılır herhalde gerçi. Çok da fene bağlamayalım dersi ve devam edelim. Şimdi öncelikle saat 19, tamam. Biz nereyi istiyoruz? Saat 23'ü istiyoruz. Öncelikle bana ne lazım? Bu ikisi arasındaki fark lazım. Dolayısıyla ne yapıyorum? Saat 23'ten 19'u şöyle alt alta rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Ya da direkt de çıkartabilirdik gerçi. Niye böyle kastıysak. Neyse kaç? 4 saat oluyor değil mi? Tam olarak arada 4 saat var. 20, 21, 22, 23. Tamam. 4 saati saydık. Pekala. O zaman her bir saatte artı 3 derece, özür dilerim, her bir saatte 2 derece azalma yaşıyoruz. Şimdi gençler bana şunu söyler misiniz? Azalma demek ne demek? Yani bir derecenin azalması demek tabii ki de bizim onu eksi 2 olarak almamız gerekiyor demek. Dolayısıyla ben 4 saat boyunca 4 çarpı azalacağı için eksi 2 gerçekleşecek. Dolayısıyla 4 çarpı eksi 2'den ne olacak? Eksi 8. Demek ki benim derecem eksi 8'lik bir fark yaşayacak. Yani bir hareketlilik yaşayacak. Öyle söyleyeyim. Tamam. Şimdi kaç dereceyiz peki sorabilir miyim? Artı 3. Peki ne ekleyeceğim ben buna? Eksi 8. Bak burada ekleme gibi, yani toparlama, birleştirmek gibi düşünün. Birleştirmek. Artı 3 dereceyken eksi 8'lik bir hareket bizi nereye götürür? Tabii ki de hani 3'ten 8 çıkartıyoruz gibi de düşünebilirsiniz. Şimdi ben tabii nasıl anlatıyorum? Burada diyorum ki biz 3 kişiyiz. Bizim askerler, dost askerler 3 kişi. Artı pullar 3 tane.
Eksi pullar 8 tane. Yani düşman 8 kişi. Kim kazanır bana söyler misin? Düşman kazanır ya. Cevap eksi olacak mı? Çok net. Peki her bir artı her bir eksiği de böyle götüreceği için bunlar tırvırı tırvırı birbirini götürecek. Kaç tane eksik kalacak? 5 tane. Dolayısıyla eksiler kazanır ve 5 kişi ortada kalırlar. Bu da beni şakkadanak nereye götürüyor? C şıkkına götürüyor dedim ve zıpladım ikinci soruma. Çok güzel bir dart değil mi? Sarı, mavi, kırmızı renkler var. Bakalım sorumuz neymiş? Yukarıda verilen dart tahtasına atış yapan öğrenciler dart tahtasını parçalıyorlar diye devam etse ya soru. Dart tahtasında vurdukları bölgede yazan sayılar kadar. Bakın vurduğunuz bölgedeki yazan sayılar kadar puan alıyorsunuz. Kırmızıyı vurursan çat artı 10 puan. Ama gider de maviye denk gelirsen eksi 7 puan alıyorsun. Sarıda da artı 3 olduğu kabak gibi gözüküyor. O zaman devam edelim. Bir de vuramama ihtimali var tabii. Sağa sola saplayabilirler o şeyleri. Ne derler o dart atışına? Okları diyelim. Vuramadıkları her atış içinde eksi 1 puan alınıyormuş. Yani maviyi bulmaktan iyidir. Maviyi vuracağına git hiç vurama daha iyi. Bu tahtaya 10 atış yapan Ozan. Şimdi Ozan neler yapıyor bakalım. 3 kere sarı. Hemen notumu alıyorum. Bakın yeni nesil soru böyle çözülür. Yani adım adım okuyacaksın. Bir, her okurken yapacağın hareket de böyle her yerde not alabiliyorsan alacaksın ki bir daha başa dönme. Yani bu soru ne diyordu lan, dur bakayım baştan okuyayım dersen zaman kaybı. Dolayısıyla sarıya 3 atış. Devam ediyorum. Maviye 2 atış. Hemen gidip mavi notumu alayım. Maviye hop 2 atış. Bir kere de kırmızı bölgeye atıyoruz. O zaman yaz, kırmızı, çat. Buraya da bir kere atış yapıyoruz. Bölgeye isabet ettiriyor. Diğer atışlarında ise dart tahtasını vuramıyor. Aa, onu da bir not edelim ya. Diğer diyelim. Yani vuramadıkları. Ona da kaç kaldı? Bana söyler misiniz? Toplamda 10 atış yapması gerekiyordu. 3 buradan, 2 buradan, 5. Bir de buradan 6. Geriye ne kaldı? 4 atış kaldı. Buna göre Ozan kaç puan alır? Şimdi sarı bölgeyle başlayalım. Sarıya 3 tane atış yapıyoruz ve oradan kaç puan alıyoruz? 3 artı 3 alıyoruz. Dolayısıyla 3 çarpı artı 3. Yani 3 kere artı 3 alacağım. Hemen bana bunu çarpıp söyle. 3 kere artı 3'ten artı ile artının çarpımı artı 3 kere 3'ten 9. 9 puan cepte. Temiz. Maviye geldik. Şimdi mavide patates oluyoruz. Çünkü mavi bize eksi 7 puan veriyor. 2 tane eksi 7 alırsak ne olur peki? Artı ile eksinin çarpımından eksi 2 kere 7'den 14, yani eksi 14 puan aldık. Kırmızıya geldik. Kırmızı bizi coşturuyor, patlatıyor. Artı 10 puan veriyormuş. Hemen yazdım. Bir kere artı 10'dan da artı 10'u aldık mı cebe? Evet de bir de karavanalar var. Artık kimin gözüne saplandıysa o boş oklar nereye gidiyorlar? Dışarıya gidiyorlar. Vuramıyoruz. Dolayısıyla onlar için de eksi 1 puan alıyoruz. O eksi 1'lerden de bize ne geliyor? 4 kere eksi 1. Artı ile eksinin çarpımı eksi 4 kere 1'den 4.
Eksi 4 puan veriyor. Şimdi total sonuca geldim. Artı 9'um var. Üstüne ekliyorum. Eksi 14. Üstüne ekliyorum. Artı 10. Üstüne ekliyorum. Eksi 4. Şimdi diyeceksin hocam niye aralara toplama koydun? Çünkü gençler çıkarma diye bir şey bilmeyiz. Tamam. Varsa bir eksiyle işin sayının yanına yaz, parantez içinde onu belirt. Şimdi sana soruyorum. Pozitifler kaç kişi? 10 burada, 19 burada, 10 burada, 19. Biz 19 kişiyiz. Peki düşman gelsin karşımıza. 14 burada, 4 burada. 18 tane düşman var. Bak bu ikisi er meydanına çıksınlar. Bu artı işareti er meydanı işareti, tamam mı? Dolayısıyla sonuca gel. Onlar 10, 18, biz 19 kişiyiz. Biz kazanacağız. Kaç kişi fazlayız onlardan? Bir kişi fazlayız. Dolayısıyla cevap artı 1 der. Üçüncü soruya zıplarız. Şimdi bu acayip efsanevi bir soru. Dolayısıyla çok dikkatli okuyalım. Farklı bir soru çünkü. Tam bir yeni nesil soru. Berke kendi doğum tarihini başlangıç kabul ederek bir takvim oluşturuyormuş. Adamdaki ya egoyu görebiliyor musunuz? Var mı böyle aranızda egolu? Adam takvim oluşturuyor ya. Başlangıcı da kendi doğumu ilan ediyor. Yani düşünebiliyor musun? Bir takvim yaratıp oluşturup başlangıcı da benim doğmamla başlıyor diyor. Acayip bir şey. Acayip bir şey. Berke helal olsun diyoruz sana ve devam ediyoruz. Berke başlangıç kendisinin doğumu kabul ettiği bir takvim oluşturuyor. Ve diyor ki kendisinden önce doğan, burası çok önemli. Bunları negatif alıyormuş. Sonra doğanları ise pozitif sayılarla gösteriyormuş. Örneğin Berke'den 2 yıl önce doğduysan eksi 2 yaşındasın. <laughs> 4 yıl sonra doğduysan da artı 4 yaşındasın. Bu da örnek. Yeni nesil sorularda çokça fazla karşınıza gelir ve de bu örnekler size soruyu daha net anlatır. Güzel, soruyu anladık. Berke'den 2 yıl önce doğduysak eksi 2'yi yiyoruz. Tamam. Berke'nin ve aile bireylerinin yaşları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre her bireyin takvimde gösterildiği yaşları toplamı kaçtır? Bunlar gerçek yaşları, tamam mı? Ben ne istiyorum? Takvim yaşlarını istiyorum. Peki takvim yazını yazdım. Berke'yi ne alacağım? Başlangıç 0 alacağım. Ondan sonra da şimdi diğer arkadaşları bir oluşturalım. Öncelikle Alican. Bak şimdi burada var ya hani sazanların atlayacağı bir kısma geldik, tamam mı? Çünkü neden? İşte Berke 13, Alican da 9'muş. Hocam Alican Berke'den 4 yaş küçükmüş. O zaman buna hadi eksi 4 verelim. Eksi 4 verirsen ne olur biliyor musun? Zort sesini böyle yersin işte, tamam mı? Dolayısıyla niye eksi 4 veremiyoruz? Çünkü Alican daha küçük. Berke 13 yaşında. Alican daha sonra doğmuş. Tamam. Alican sonra doğduğu için zaten küçük. Dolayısıyla Alican'a ne diyoruz?
4 yıl sonra doğmuş. Aradaki fark 4 ya. Bakın bunu hayal edin. Atıyorum siz 13 yaşınızdasınız. 13 yaşındasın sen, tamam mı? Kardeşin var 9 yaşında. Bak kardeşim var diyorum ya. Kardeşin senden sonra doğar değil mi? Hani akıl var mantık var derler ya. Kardeşin senden sonra doğacak haliyle. Ona işte ne diyeceksin? Bak sonra doğanlara ne diyormuş? Pozitif diyor. Tamam, artı veriyor yani. Sonra doğanlara pozitif sayı vereceğim diyor. Dolayısıyla Alican'a 4 artı 4 verdik. Peki Osman'a ne verelim? Baba Osman gelsin. Şimdi şöyle bir durum var tabii. Berke 13, babası 41 yaşında. Peki aralarındaki yaş farkı ne? Hemen şunu çaktırmadan şurada bir yapıyoruz. Şurası 8, 3 kaldı 1, 28. O zaman Osman'a da ne diyoruz? Eksi 28. Çünkü Osman baba daha önce doğmuş değil mi? Yani haliyle Berke'den önce doğmuş. 40 yaş Merve, bu da anne herhalde. Dolayısıyla onu da çıkartalım. Yani 40 ile 13 arasındaki farkı bulalım. Bu da nedir? 27'dir. O zaman Merve'ye de ne diyoruz? Eksi 27 diyoruz. Şimdi gelsin şu kardeşlerimiz şurada bir toplansınlar. Yaşlar toplamı soruluyor ya. Hepsini yazıyorum. Artı 4 artı eksi 28 artı eksi 27 ve cevap yapıştır. Öncelikle düşmanlar şurada eksiler yani bir araya geldiğinde, düşman deyince anne baba gibi algılamayın ha, öyle bir şey değil, tamam mı? Eksi 28 ve eksi 27'den eksi 55'i alır mıyız? Burada bir de dostlar var 4 kişi. Dolayısıyla bir bu bizi nereye götürür? Eksiler kazanır ve 51 fark vardır aralarında. Dolayısıyla cevap eksi 51'dir. Bu da bizi A şıkkına götürür ve oradan da son soruya zıplarız. Hadi bakalım. Şimdi bu da yine güzel bir soru. Bir yudum su alıp devam ediyoruz. Bu aralar hastayım gençler. Kusura bakmayın ama sizi de videosuz bırakmamak için geldim Melih hocam buraya. Hasta hasta çözmeye devam ediyorum. Negatif bir tam sayının tek kuvvetlerinin değeri negatif, çift kuvvetlerinin değeri pozitiftir. Bunu zaten biliyoruz. Negatif sayıyı değiştirebiliriz. Nasıl değiştirebiliriz? Çift kuvvetle pozitif yapabiliriz ama tek kuvvet koyarsak yine negatif kalır. Şimdi bir tablo var. Birinci tablo, ikinci tablo. Öğrencilerin bir matematik öğretmeni tahtaya aşağıdaki iki tabloyu çiziyor. Tamam, onu gördük. Ve öğrencilerinden diyor ki birinci tablodan seçecekleri bir sayıyı taban yapın. Birinci tabloyu ne yapıyormuşuz? Taban. Hemen altına notumu alıyorum. Bunu taban yapacakmışım. Üslü sayı problemi geliyor galiba. İkinci tablodan seçecekleri sayıyı ise kuvvet yapın diyor. Burayı da kuvvet. Bir diğer adıyla biliyorsun üşenerek T'yi yazmıyorduk. Üs olarak <laughs> bırakıyorduk orayı. Üslü ifadeler oluşturmalarını istiyor. Buna göre oluşturulabilecek üslü ifadelerden kaç tanesinin değeri pozitiftir? Hemen bakalım. Şimdi gençler, Birincisi hiç düşünmeyeceğim bir sayı var. O da nedir? Artı 3. Artı 3'ün üstüne 1 de gelse, 2 de gelse, 3 de gelse, 4 de gelse. Bu 4 sayı kesinlikle artı pozitiftir. Çünkü pozitif bir sayıyı asla negatife döndüremezsiniz. O ne gelirse gelsin pozitif olacak. Dolayısıyla benim elimde şöyle en tepeye yazıyorum. 4 tane pozitif zaten var. Bu birinci çinko. Hop şöyle bir çizgimi attım. İkinci kısma geçiyorum. Şimdi oldu ki eksi 5'i aldık hocam tabana. Buradaki tabana eksi 5 kabul ettik. Tepesine ne koyarsak pozitif olur. Şimdi buraya dikkat. Ne demiş? Soruda bile vermiş. Yeni nesil sorularda bu açıklamayı genelde yapıyorlar zaten. Çift kuvvet gelirse negatif sayı pozitife döner. Ben de pozitif arıyorum. O zaman bana çift kuvvet verir misiniz? Kimdir o? 2'dir ya da 4'tür. O zaman eksi 5'in üstüne şu çifti sileyim. Ne yazabilirim ben? 2 yazabilirim ya da 4 yazabilirim. O zaman bana buradan ne gelir? 2 tane gelir. Aynı şekilde diğerlerini de hemen yapabilirim. Tabanı eksi 5 değil de eksi 7 alabilirim. Onun da üstüne yine 2 veya 4 yazdığımda ancak pozitife dönecektir. Oradan da 2 tane gelir. Son olarak da eksi 1 var taban olarak alabileceğimiz. Eksi 1'i aldığımda da yine tepesine 2 ya da 4 yazarsam ben bunun pozitif olur. Dolayısıyla oradan da 2 tane gelir. Toplamda buradan da 6 tane alırım. 4 tane de zaten pozitif olan arkadaştan almıştık. 6 tane sonradan ekledik. Etti mi sana 10? Bu da seni götürdü Ceyhan'a. Vurdun Ceyhan'a ve dersi de orada ne yaptın? Noktaladın. Evet, mini mini birler, çalışkan yediler, tam sayılarla ilgili çok güzel 4 tane yeni nesil soru çözdüğümüzü düşünüyorum. Umarım verimli, faydalı olmuştur. Faydalı bulduysan devamı gelsin hocam. Daha fazla çöz, daha fazla 7. sınıf içeriği at. 7. sınıflar burada diyorsan beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorumlarda da ben buradayım diyebilirsiniz. Sadece yaptığınız beğeninin sayısını dahi yazarak yorum atsanız bile bizim için kafidir. Nedir? Mesela 35. beğeni benden, 100. beğeni benden, 500 benden hocam şeklinde yorumlarda sizleri de görmek istiyorum. Hem de burada olduğunuzu da hissetmek istiyorum. Bana bunu hissettirin. Onun dışında ne yapıyoruz? Bir sonraki ders yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.